Merhaba sevgili çocuklar. Ben Sultanbeyli Şubesi'nden Hatice Öğretmen. Sizinle bu videomuzda domates nasıl yetiştirilir onu anlatacağım. Evdeki olan domateslerimizle çok rahat domates yetiştirebilirsiniz. Basit bir yöntemdir. Malzemelerimiz: toprağımız, kabımız, dilimlenmiş domateslerimiz. Domateslerdeki tohumları göstermek istiyorum çocuklar. Buradaki minik tohumları görüyorsunuz. Bunları tek tek ayıklayıp, yıkayıp kurutmak yerine bu şekilde dilimleyip toprağımıza ekebilirsiniz. Evet, şimdi domates ekmeye beraber başlayalım. İlk öncelikle toprağımızı birazını kovamızın içerisine koyuyoruz. Evinizdeki kullanmadığınız kovalarınız varsa pet şişe, yoğurt kovası, onları da saksı olarak kullanabilirsiniz. Toprağımızın birazını kovanın içerisine koyduktan sonra domateslerimizin tohumlu kısımlarını tekrar göstereyim. Buradaki tohumlu kısımlarını toprağın üzerine yerleştiriyoruz. Domateslerimizdeki çok tohumlu olmasına dikkat ediyoruz çocuklar. Domatesimizi yerleştirdikten sonra kalan toprağımızı da domateslerin üzerine yerleştiriyoruz. İnce bir katman oluşturuyoruz domateslerin üzerine. Domates çok fazla toprak koymanıza gerek yok. İnce bir katman olarak yerleştirmeniz yeterli olacaktır.
Evet çocuklar. Daha sonra da toprağa domatese gerekli olan cam suyumuzu veriyoruz. Evet çocuklar, domateslerimizi koyduktan, yerleştirdikten sonra çimlenmesini bekliyoruz. Her gün muhakkak sulamayı unutmayın. Şimdiden sizlere kolay gelsin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.